Orada dönülmez. Hayır Ediz. Hadi gidiyoruz. Hadi bak üşüteceksin sonra. Gel hadi.
Yeşil hadi ya yeşil.
Evet, o bir yeşil.
Mavi.
Aferin sana.
Lacivert.
Evet.
Kırmızı.
Evet. Evet. Ben gidiyorum. Hadi bay bay sana. Kızların yanına gidiyorum ben. Ela Dila'ya gidiyorum. Hadi sana hoşça kal oğlum. Hoşça kal. Güle güle oğlum. Hadi bay bay sana. Şşt. Ben gittim.
İmdat.
Hadi gel.
Anne. İmdat anne.
Hey, bana bak. Hayır, atlamak olmaz.
Sarı kedi.
Aa, gerçekten sarı kediymiş. Kediyi yakalayacak mısın?
Kedi. Sarı kedi. Sarı kedi. Sarı kedi.
Yok mu oğlum hiçbir yerde?
Kedi.
Ya.
Olamaz.
Olamaz sarı kedi. Ne oldu? <laughs> Olmadı mı?